Merhaba, bu hafta size enzim peeling tedavisinden bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz cildimizdeki en önemli problemlerden biri lekelenmeler. Bu lekelenmeler özellikle alın bölgesinde, yine yanaklarda kelebek şeklinde olabiliyor. Biz bunlara melazma diyoruz. Gebelik sonrası olabiliyor, bunlara kloazma diyoruz. Ya da güneş lekeleri olabiliyor. Yine böyle yüzümüze mürekkep atılmışçasına lekeler olabiliyor. Bunlar boyun bölgesine ve dekolte bölgesine yerleşebiliyor. Ve yine el üstünde güneş lekeleri çokça sıkça karşılaştığımız problemlerden. Leke tedavisi oldukça zor tedavilerden biri. Ancak elimizde güçlü silahlarımız var. Bunlardan biri de enzim peeling tedavisi. Özellikle bu mevsimde bizim çokça yaptığımız tedavilerden biri enzim peeling tedavisi. Neden enzim peeling tedavisinden özellikle bahsetmek istiyorum lekede? Çünkü tek seans yapılabilen bir tedavi yöntemi. Leke tedavilerinde genellikle diğer tedavilerde çoklu seanslar gerekirken enzim peeling tedavisinde bir seans yaptığımızda hastalarımızın lekeleri %80'lerde 90'larda gidebiliyor. Bu açıdan bize büyük bir avantaj sağlıyor. Nedir bu tedavi? Bu tedavide hastamız kliniğe geldiğinde biz enzim peeling denilen ürünü hastamızın yüzüne uyguluyoruz. Nasıl uyguluyoruz? Hastamızın yüzüne bu ürünü sürüyoruz. Herhangi bir ağrısızı, hiçbir hastanın şikayeti olmuyor. Gayet konforlu bir uygulama. Daha sonra hastamızı evine yolluyoruz. Yaklaşık 6 ila 8 saat sonra hastamızın yüzünü yıkamasını istiyoruz. Hastamız yüzünü yıkadıktan sonra yüzde bir kızarıklık ve hafif bir ödem oluyor. Bu enzim peelingin etkili olduğunu gösteriyor. Yani zaten kişinin yüzünde bizim bu kızarıklık ve ödemi görmemiz gerekiyor. Daha sonrasında ilk 4 gün hastamız yatıştırıcı bir krem kullanıyor. 4 günden sonra ise hastamıza bir devam kremi veriyoruz. Bu devam kremini yüzüne tatbik ediyor. Ve bu sayede de lekesi yavaş yavaş günler içerisinde azalıyor. Enzim peeling tedavisinin avantajı tek seans olması, ağrısız olması. Sonrasında hastamız eğer ki bizim önermiş olduğumuz devam kremini uygun bir şekilde, düzenli bir şekilde kullanırsa dediğim gibi neredeyse %80-90 oranında lekelerden kurtulabiliyoruz. Biz enzim peeling tedavisini sıklıkla melazma dediğimiz yanaktaki, alındaki lekelerde tercih ediyoruz. Ancak bazen çeşitli egzamalara bağlı, çeşitli cilt rahatsızlıklarına bağlı, vücudumuzun herhangi bölgesinde olan bir lekede de uygulama yapabiliyoruz enzim peeling tedavisini. İkinci haftanın sonunda lekenin çok ciddi oranda azalmış olduğunu görüyoruz. Devam tedavisine 3 ay ila 6 ay hastamız devam ettiği sürece lekemiz neredeyse tama yakın olarak gidiyor. Ancak lekelerde bilmemiz gereken en önemli nokta leke her zaman tekrar edebilir. Bu yüzden mutlaka güneşten korunmamız gerekiyor. Hastamıza daima güneş koruyucu kullanmasını tavsiye ediyoruz ve bu sayede de lekemizi tedavi etmiş oluyoruz. Enzim peeling ile ilgili sorularınız olursa bana YouTube kanalımdan, web sitemden ulaşabilirsiniz. Sevgiyle kalın. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın.